Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi Hulk'ın e, şeyini atmıştım. Hem modunu da attım arkadaşlar. E, bir abonem oldu. Yani şu anda bir tane abonem var. E, şimdi şuraya balkon yapacağım. Bir dakika yapacağım dedim de arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Hem bu arada arkadaşlar kötü bir haberim daha var. Hulk yok. Silinmiş yani gitmiş demiştim ya. Ee, önceki videoların ikinci bölümünde. İzlemediyseniz onu da e, izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar şurada bir şey var. Ben oraya kadar gideceğim. Hulk'a da sahip değilim ya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Yani geceleri evde yapmam gerekiyor direkt. Yani çok riskli. Yani artık Hulk yok. Yani öyle bir tehlikelere karşı pek bir önlem alabileceğimi sanmıyorum. Ama buradan Bismillah. Öldüm. Neyse en azından Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa, tutturdum. İlk de ölüyorum, ikinci de tutturuyorum. Evet. Orayı da ben nasıl geçeceğim ya? Ama zaten envanterimde birazcık şey var. Nerede orası? Nasıl fazla şey? Ben biraz fazla şey var. Allah kafamı çevirmesem yani muhtemelen gama radyasyon bloğu olabilir. Gama radyasyon bloğuysa çok işime yarar arkadaşlar. Neden mi? Gama radyasyon bloğu e, şey hem ışık yayıyor artı e, Hulk'a dönüşmek için işime yarayacak madenlerden birine gerekiyor ama onu ısıtmam için yani e, maden ocağı yapmam lazım. Maden ocağı da birazcık maliyetli. Ama demirin biraz olsa var mı? Hulk'tan kazmıştım. Aa, burada. Bildiğim kadarıyla taş kazmayla kırabiliyorduk. Aynen. Gelin birazcık. Ama radyasyon bloğu getireyim. Tamam yeter de ama biraz fazla var sanki. Vallahi burada bir yerde olsa bir dakika ucundan bile geçmezdi ama arkadaşlar. Bu benim için iyi bir şey. Madenlere inerken kat ve kat daha dikkatli olmam lazım. Neden mi? Çünkü artık Hulk'a dönüşemiyorum. Bu da benim için bayağı kötü bir şey. Hulk'tayken bayağı güçlüydüm ya. Hulk'ı özledim şimdiden bile. Çok güçsüzlük gelmeye başladı. Dikkatli olmam gereken bazı şeyler var. Netherite.
Netherite ve bayağı eşya ihtiyacım var. Şimdi eve gidip yatmanın tam zamanı. Hulk olsaydı Hulk'a dönüşebilirim arkadaşlar. Hulk'ı özledim arkadaşlar. Ya neden özledim? Hiç bir işe yaramıyor diyen arkadaşlarım varsa şu anda gitsinler bir ve ikinci videoları izlesinler yani. Hulk yok ya. Hulk olmasa da iyi parkur yapabilirim yani. Gel. Hala kendimi savunabilirim. Gelme. Hepsi teker teker geliyor lan. Gelmiyor değil mi? Geber yeriz. Tamam. Heh, biri gitti. Sen de gel. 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 Sen de gel. Sen de gel. Gel. Gel seni. Gel lan. Gel. Oha, iskelet çıkmaya başladı Allah'ım. Oha. Nasıl nerede ya? Öleceğim tabii. Ah, öldüm. Allah'tan evde doğdum ya. Yatsam iyi olacak. Arkadaşlar hem bu arada e, Mem Mehmet Ali'nin Dikensi'yle bir yer çekmeye de başlayacağız yakında. Benim şu çalışma masalarını evin içine almam lazım. Ya zombiler. Ya sizin ben ya. Hı? Ben seni böyle yakarım. Arkadaşlar bu arada hem sizden de özür dilemek istiyorum. Neden mi? Hani size araba yükleyecektik dedim ya. Yüklemeyi unuttum ama diğerki size söz diğerki şeyde bölümde atacağım. Ya gelsene. Vallahi yanarak ölecek. Kendisi ölecek yani. Öldü de. Şimdi artık çalışmasını rahatça bırakabilirim. Bakalım. Şimdi maden ocağı. Dur bir dakika. Şuraya ma Şimdi bir, iki, üç, dört. Bende biraz vardı. Sadece pürüzsüz taşa ihtiyacım var. Pürüzsüz taş da birazcık envanterimde şeyde vardı burada. Hatırlarsanız önceki bölümde buraya bir tane gizli yer koymuştum. Aynen demirler burada. Taş. Taş mı yok? Ama toplanır taş. Yaygın. Yani. Ben biraz taş toplayayım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar e, yani ne olur bu videomu like atın. Ne olur. İnşallah e, bana kötü şeyler düşünmüyorsunuzdur hakkında arkadaşlar. Çünkü bir tane arkadaş e, bana özelden konuştu. Bilmiyorum, bana böyle biraz kızdı. Neden neden videolar falan çekiyorsun? Videoların zaten tutmuyor falan filan dedi. Ben dedim o kadar şey olsaydım, videolarım tutmasaydı ilk defa bir abonem var. Belki tutar dedim. Arkadaşlar size söylemem gereken bir şey de var. Ben eskiden ee, hesaplar açmıştım. Bir tane daha YouTube hesabı açmıştım. Ve ondan da ee, bayağı bir şeyim vardı. Videom vardı ama ee, isimden dolayı yani değiştirmediğimden dolayı olmadı. Bu arada arkadaşlar e, babam, babam telefonundan şeyi değiştirdim. Yani artık ismim e, Mehmet Ali'nin şeyi gibi. Adı gibi ama birazcık Dikensi e, sıfır Dikensi Dikensi yazın. İki defa S var. Ondan sonra I var. Bilginiz olsun. Ondan sonra, hayır bak önce havada. Yani ben size videonun sonunda falan bir yerde gösteririm. Veya fotoğraf atarım. Oradan bakarsınız ismini. Görürsünüz. Yani ne bileyim. Ben ismi değiştirebilirim. Şimdi bunları buraya koyalım. Ben hiçbir şeyim kalmamış şimdi. Oğlum gerçekten. Arkadaşlar söz verdiğim şey yapacağım yani. Orada oyun kasmaya başladı. Bir şey oldu herhalde. Bir şey oldu herhalde. Oyun kasıyor şu an biraz.
Size yemin ederim oyun kasıyor ya. Şu anda oyun çok kötü kasıyor arkadaşlar. Size yemin ederim ki ben bir şey yapmadım. Şu anda oyunum çok pis kasıyor. Meşale yakıyor mu? Yani o. Ah be, olmamış. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz artık, ne yapalım. Ne oluyor? Ocak üç tane, bir tane daha üretse ondan sonra direkt şeyleri çıkaracağım. Bunları da üretmiyor. Hadi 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 yapabilir ya. Heh. Son dakika üretti ve pürüzsüz taş. Tamam. Merhaba. <laughs> Havuçum da var. Köylü şeyden şunu. Zombiden. Pürüzsüz taş bir tane. Pürüzsüz taş iki tane. Hadi oğlum. Hadi lan, bir tane taş üretecek. Onu da üretsin. Ee, şey yaşam. Neydi lan? Onunla. He. Bu böyleydi. Dur, ocağı da kırayım. Çünkü istiyordu. Böyleydi. Böyleydi. Yok, böyleydi. Doğru. Ve özel madenci fırınımız tamam. Ve artık gama, gama radyasyon bloğu tamam. Bu da Allah'tan birazcık daha hızlı. Ve oduna ihtiyacım var. Biraz fazla fakir. Allah'tan bu ağaçlar var. Bu ağaçlar alınmazsa acaba ne yapacaktım? Oyun biraz fazla kasıyor. Kuşlarından dolayı sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Oyunum çok pis kötü kasıyor. Bir şey mi oldu? Ne oldu oğlum? Bir şey mi doğdu dünyada? Tövbe. Oyunum kasıyor, şaka mı? Arkadaşlar çok pis. E, oyunum kasmaya başladı. Biraz bekleyeceğim.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bir şey doğdu herhalde, yaratık. Ondan olması lazım. Muhtemelen yani. Olması lazım dedim ya, muhtemelen. Şunları sasın bakalım. Şimdi ben ne yapabilirim en yakın şu anda? Arkadaşlar ben şu anda en yakın e, gama bunu yapamam ama şeyi yapabilirim, bunu. Bu da birazcık bana pahalıya mal olacak. Altın toplayacağım. İki tane elmas, dört tane elmas, üç tane altın. Birazcık fazla pahalı. Ama değer mi değecek. Bir tane deriden şey yapayım. Bot. Ben bunları yapmadan önce şey yapacağım. Hem şu artık şeyi aradan çıkartayım. Neydi ya? Balkonu şeyden çıkartayım. Çünkü aradan çıkarttım. Çünkü bayağı şey iki saat uğraştırır. Şimdiden aradan çıksın. Madenden ineceğim bir şey yapmaktan. Direkt madende kalayım. Rahat olayım. Öldüğüm anda zaten şeyi yatağın orada doğuyor. Şu anda ilk amacım ya elmas ya manşet bulmak ya da altın toplamak gibi olacak. İnşallah çok zor olmaz. Neden mi? Biz arkadaşlar arkadaşım Mehmet'le de bir tane şey açmıştık. Ama birazcık tutmadı. Birazcık uzun hikayeli oldu. Onu da linkini koymayacağım. Neden mi? Çünkü koyamam. Koyarsam Mehmet'le kavga falan ederiz. Küseriz falan da fistanla. Yani S olmasını istemeyiz. Ben istemem yani. Ne yalan söyleyeyim. Bak şunu böyle uzatabildiğim kadar köşelerden uzatacağım. Neden mi? Canım istiyor. <clears throat> Şöyle. Şu anda ilk şurası bitti. bir, iki, üç, dört. <sighs> Toplayacağım. Ama çok uzun sürecek. Allah'tan meşalem var. Onlar sıkıntım yok pek.
Oh oh, Hulk gitmeseydi keşke ya. Hulk'ın gittiğine bayağı üzüldüm. Çünkü Hulk da bayağı güçlü olabilirim bu arada bunlardan. Gama radyasyondan ev. Arkadaşlar bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Ama bir kenara koydum. Bir yer, bir kenara koydum. Yapar mıyım? Allah bilir orasını. Benim sağ solum belli olmaz. Korkun yüzüm bundan. Şaka şaka. Yanlış koydum ya. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. O. Şöyle meşaleler de koyalım. Şöyle ortam aydınlatsın. Sadece şuraya bir şey yapmam lazım. Şimdi böyle olsun. Buradan da pek bir şey geçmez. Yani kimse istemez. Şimdi evimiz hazır. Ama benim kapı yapmam lazım. Geceyi geçirelim, ondan sonra yatalım. Bu videoda pek bir şey yapamadım biliyorum. Beni affedin arkadaşlar. Şu anda şöyle en köşeye. Ah, halka dönüşüp özel güçlerini kullanmak vardı. Bir de şuradan crafting table'a ulaşabilirsem. Heh. Şeye de bakacağım. Nerede? Heh. Tamam, üç tane taşı mı? Taş kesici yapabilirim. Rahat yaparım. Sadece üç tane taşa ihtiyacım var. Benim envanterimde de üç tane taş var. Çok şanslıyım. Ee, yani bunları yapabilirim. Bunu yapacağım zaten de. Bu bir de yenilebiliyor. Bu herhalde göğüse falan kullanılıyor da. Pek bilmiyorum ben de bunu. Allah'ım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Evet yaratık. Gel. Gel lan gel. Geber lan. Geber lan. Eşyan zırhını düşürmüş mü? Zırhını düşürürse çok iyi olur. Gel.
Zırhını düşürmedi. Şey yaşamam. Sabah olsun biraz daha aydınlık görelim. Şunu da envanterimize şu kısmı şöyle alalım. Bakalım bir eşya düşürür mü? X P'si var bir tek. Bana saldırmaya bir tanesi geliyor. Ama hangisi? Balkon oldu şu an biraz da olsa. Ben video arkası yaparım. Boş boşuna patladı. Öldü yani. <laughs> Ölürken de ben de beni de öldürüyordu. Taş kesici de yapacağız da. YouTube bırakıyorum vermiş. Size bir anda istifa ediyorum. YouTube bırakıyorum lan diye. Oo. Burası iyi bir maden. İlk demir demir demir. Beleş demir ya. Vallahi tatlı. Yeriz. Yeriz. Abayım bu arada bir de demire ihtiyacım var bir tane. Önümü göremiyorum. Şaka mı yani önümü? Allah'ım önümü göremiyorum. Allah'ım kör et. Bismillahirrahmanirrahim. Buranın üst bir geçidi de mi vardı lan? Ha, hiç görmedim. İki yön. Hani bir tane kuş var ya arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Böyle e, iniyor şu bir tane tuzaklı bir tane şey. Kömür ihtiyacımı görür. Çok iyi kelimeler. Hop. İskelet. Vuramaz ki. Beni vurma. Vurma lan. Benim sinir. Vurma lan. Bu da elendi. Madene indikçe korkmaya devam ediyorum. Madenden çıkabilecek miyim de? Hadi öldük mü çıkarız da. Abi gel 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 gel. Tavukları bile aldım ben. O korkuyla. Ama Enderman alamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hoppa. Hadi kapak olsun. <laughs> Gel.
Hangimiz daha güçlüyüz oğlum? Tabii ki de ben. <laughs> Bu arada pantolonum da beleş. Beleş bulduğum her şeyi giymelisin adım. Bu da hayat dersi olsun. Demir. Ay, yanlışlıkla yok ediyordum. Düşünsenize bir anda yok ediyormuşum. Bana gelen pişmanlık hissi. <clears throat> Saçmaladım, özür dilerim. Bu arada iyi. Maden bu. Ha, bakır da var ama. Bakır. Yok geliyor. Bakır, bakır. Demirden bıktım lan. Her baktığım yerde demir var ya. Evreni. Allahu Ekber. Kömür de bulduk. Beleş. Bu arada yaratık gelmiyor arkadaşlar. Öyle bir tane kullandığım moddan dolayı. Bismillah, kılıcımızı çekelim. Sataşan olur mu? Olur falan diye. Ya yine demir baktım bak. Bit. Heh. Artık demirden başka hiçbir şey görmüyorum ya. Bir insan demir bulur da bu kadar bulamaz. Benim hayattaki maksimum şans. Aa, buraya giden yol mu? Ha, kömür. Kömür ama işimi görüyor. Kömür birazcık fazla mı geldi? <laughs> Yoksa bana mı? Tam bitti. Bakır var. Bakır işime yaramaz. Venom modu olsaydı alırdım ama almadım. Neden? Çünkü Venom modu değil. Almayacağım. Onu almayacağım o zaman. Lan cadı ne alaka ya? Cadı da işte çok ettiğim karakterler hepsi de cadı ya.
Gel, gel lan gel. Gel. Başlarım canınıza ya. Üf. Öldük. En azından eve geldim. Tek bir işe yaradı. O, o da buydu. Gama radyasyon bloklarımızı da alalım. Kömürlerimizi koyalım. Bunlar pişsin. Tamam. Benim altın olmam lazım. Normalinden daha fazla demirim var ya. Şu anda bu iyi bir şey ama neden mi biliyor musun? <laughs> Her seferinde X P gelince lafımın bölünmesi peki. A K P. Bu arada ben zırh yaparım artık. Zırh olarak ilk bot mu yapsam, kask mı, yoksa göğüslük daha çok şey veriyor. O yüzden kaç tane kaldı göğüslük için? Son iki. Hop. Şöyle de artık göğsümüzü yapalım. Ve dındırı dın dı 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 dın. Bu arada benim zombiden düşürdüğüm deri de burada işimi görür. Ya arkadaşlar söz verdim şu şuraya hani şey yapacaktım ya, yapmaya vazgeçtim. Ama söz verdim, yapacağım. Sizin için bayağı uğraşıyorum. İnşallah emeklerimin karşılığını verirsiniz. Yani. Ana demirlerin hepsini aldım mı ben mi? Şaşırdım. Neyse kamera radyasyonları pişirirler. Allah halkın evet, şu şeyi var ama birazcık şey geldi. Pahalı geldi. Şu anda benim gama radyasyonum var. Bir tanesi tamam. Elmasım yok ve netherite külçem yok. Yani ilerleyen videolarda hem nether'a gideceğiz hem de elmas bulacağız. Ee, arkadaşlar ben video arkası biraz kasılırım. Yani dört tane elmas bulursam bana dualar edin. Hem gezi de yaparım video arkası. Yani kırk portal falan bulursam diye. Biraz daha alalım. Şunun hepsini alalım. Şey, şeyimi de göstereceğim. Hani size, de, size demiştim ya yeni şey yaptım diye.
Hop. Hepsini alalım. İhtiyacım var. <sighs> Tam da otuz tane oldu. Hoppa. Şimdi buradan çıkalım artık. Arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum. YouTube'a giriyorsunuz. Tamam mı? Buradan arama kısmına D D Ken C böyle olacak yani iki tanesi. Ondan sonra boşluk bırakın, sıfır nokta iki. Bu da benim şeyim ama fotoğraf dikensiz değil, dikensi şimdi oldu. Bu da kanalım ama şey bak burada böyle ama burada böyle. Yani şunu şöyle bir şey görürseniz bu benim. Bu, bu üçüncü video yayınlarda. Hayır, bu sonuncu video, bu ikinci video, bu da birinci video. Ee, arkadaşlar artık benim bir şey diyemeyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.